Merhaba arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Şimdi savaş oyunu oynayacağız. Ee, bu kadar uzun yazıyı okumadım. Ee, İlla oturayım bakacağız ya. Oha ya! Ne demek kopyalarıyor? Ay, adam ne ya? Parola. Rastgele bir parolaya gireceğim arkadaşlar. Bir. Ya. Pink. Pinks, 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 pinks. Tamam, tamam, tamam. Arkadaşlar ne oluyor? Ee, evet, bu oyunu açamadık. Ama gece açarım. Şimdilik bunu oynayacağız.
Teşekkür etsem az. Peyami Bey, arasına gelin buraya olur mu? Hem bana yardımcı olursunuz hem de arkadaş oluruz.
Şimdi birazdan başlayacak. Hayır, salut. Bıyık mı? Bıyık ne işimize yarıyor? Neyse. Ha, karakter alıyoruz. Lewandowski. Of, adamları sırmaladı. Hadi. Evet arkadaşlar. Şimdi tekrar oynayacağız. Hiç kimse çekmesin. Böyle olursunuz. Siz görün diye öyle. Lazor. Bomba. Bomba kalecisi beni bombaladı vallahi de billahi de.
Şimdi de adam bulmalıyım. İyi izleyin arkadaşlar şimdi. Of. Ya. Evet arkadaşlar, şimdi yapacağım. Güveniyorum. Hadi. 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 Of ya. Şimdi yaparım. Güveniyorum. Silahları aldım. Bunu silah her şeyi aldım. Ho. Böyle olursun. Oo. Böyle olursun. Do do. Of. Adam orada oraya tıkadım bildiğini arkadaşlar. Herkese öyle tıksam tıkasam ne olur? Durun bakalım. Yine uzun birisi gelirse öyle deneyeceğim. W W Sen gel Maniles. Olmuyor. Sadece o bir kere bana özelmiş arkadaşlar. Böyle bir şey duydum. Bana özelmiş. Ma ne oldu? Ne oldu? Ne oldu bana? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Allah! Oh, nereye? Paracıklar, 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 paracıklar. Arkada bıraktıklarımı almaya geldim. Ey, arkada bir sürü para bırakmışım. Para, para, para. Sonra geçiyor arkadaşlar. En çok burada yaptım. Girme, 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 girme. Parayı al sonra gir. Sinirli gir. Şöyle. Evet arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Böyle oyunların devamı gelecek.